Buradan çıktıktan sonra git arkadaşlarına söyle. Ordumda hataya tahammülüm olmadığı bilinsin.
Emredersiniz.
O prenses bozuntusu derhal bulunacak. Simirni'de kuş uçurtmayacaksınız. Halkın içindeki muhbirlere söyleyin, gözlerini kulaklarını dört açsınlar.
Emredersiniz kumandanım.
Şunların da ölüm emrini hazırlayın. Ne yapalım? Bu seferlik infaz karardan önce oldu.
Siz Türksünüz.
Öyle.
Padişahın adamı mısınız?
Allah'tan değilim.
Padişahın adamı olsanız bana yardım ederdiniz. Beni İstanbul'a götürür, oradan ben Avrupa kaçardım.
Üzüldüm sesin için.
Mustafa Kemal'in adamısınız o zaman. Kaçmaya kalksam beni vuracak mısınız?
Kaçmaya kalkmayın hanımefendi. Ne oldu? Niye durduk?
Miralay'ım, müsaadenizle biraz konuşabilir miyiz?
Söyle ya.
Önden yolladığımız adamlardan haber geldi. İzmir'in bütün çıkışlarını tutmuşlar. Şehirden çıkmak imkansız.
Biz de şehrin göbeğinde saklarız prensesi. Bunlar bizi dağda bayırda saklanacağız diye beklemiyor mu Yakup? Burunların dibine bakmak akıllarına gelmez.
İzmir'in içinde.
İçine ama nereye?
Hacı Mihalis meyhanesi. Mihalis Yunanistan'a gittiğinden beri boş.
Hele bir zaman geçsin, konuşurum beyimle. Tekrar dönersin kızanla.
Ben ona üzülmüyorum abla. Ben Hilal'i kaybettiğime üzülüyorum. O Yunan subayı çaldı elimden. Ama bırakmam peşini. Yemin olsun bırakmam.
Kerim. Ayşe bacı.
Neydi bugünkü halin? Kerim'in üstüne atladın kız nerede, kız nerede diye. Bu kadar tasalanacak ne münasebetin var bu hain soyuyla?
Seher Hanım, Ayşe bacının başına gelen malum. Yunan kızı kaçırınca aklına kötü şeyler geldi demek.
Yunan'ın peşine gitseydi o zaman Kerim'e çullanacağına. Hem onun dili yok mu onun adına cevap verip durursun?
Var elbet. Vardı, herkese tüketecek nefesim kalmadı artık benim.
Hep aynı terane. Sıkışınca kendini acındırıp kaçıyorsun. Ama bu sefer peşini bırakmam Ayşe bacı. Beyime diyeceğim secereni çıkarsın. Kimsin, neyin nesisin anlaşılsın.
Ne ya? Arkasından çevirdiğin dolapları da anlatamam.
E bu Moskov'dan dost olmaz denmemiş mi? Daha neyi düşünürüz?
Yunan dağın ardında. Yarın gece de rahat uyuruz. Ama ertesi sabah şafak vakti alnımızın çatına silah dayarlar.
Hele şu silahları bir alalım da sonrasını sonra düşünürüz.
Demirci.
Meclis hemfikirdir Dağıstanlı.
Evet. Senin ağzını bıçak açmadı Kılıç. Sen bir şey demeyecek misin?
Sen Efelere hesap kitap yapmak yakışmaz demez misin hep beyim? O halde dalalım Rus'un arasına. Kırıp geçelim.
Demirci haklı. Meclis hemfikir. De Kılıç da haklı. Hesap kitap yapmak bizim işimiz değil ki aslında. Lakin gece uzun. Biraz daha bekleyelim. Belki bu Bolşevikler inatlarından vazgeçerler.
Bunlar babuşkamın yadigarları. Yolda uğur getirsin diye takmıştım ama çarlıklarla birlikte batıl inançlarda tarih oldu sanırım.
Babaların günahlarının bedelini evlatları ödüyor.
Benim babamın bir günahı yok ki. Çocuğunuz var mı?
Var. Sizin yaşlarınızda iki tane kızım var benim de. Bir tanesi böyle sizin gibi esir düşmüştü ama şimdi kurtuldu.
Kurtuldu. Sizce ben de kurtulur muyum? Kızınızı kaçıran insanlara ne söylemek isterdiniz? Ben de size aynısını söylesem, belki siz de beni bırakırsınız, ben de kurtulurum.
Sizi kaçıran, kullanan ben değilim hanımefendi. Benim düşmanım.
Misilleme yapıyorsunuz.
Ben vatanımı müdafaa ediyorum.
Herkes bir şekilde vatanına müdafaa ediyor. Ne yapacaksınız bana? Hapse mi atacaksınız? İstanbul mu göndereceksiniz? Ne yapacaksınız?
Yakup.
Miralay'ım.
Biz sana yeni bir iş, bir dükkan arıyoruz ya. Bu yeni kimliği.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.